Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Yazmamın modelini göstermek istiyorum arkadaşlar size. Şöyle gerçekten çok güzel bir deseni var. Krem rengi üzerine rengarenk çalışmışlar. Arkadaşlar zürafalarımı hazırladım. Yazma yaparken size küçük bir tavsiyem olacak. Şuradaki kalın şeriti kesmeniz arkadaşlar. Bakın. Burada belli oluyor zaten. Şuradaki kalın şeriti şu noktalardan makasınızla dikkatli bir şekilde keserseniz oyalarınız daha güzel olur. Ben kesmedim. Bunun nedeni de ben zaten şu kısımdan kesip bu kalın şeridi alınca oyayı da alacağım. Bu benim model bezim de diyebiliriz. Ama yazmaya çalışıyorum. Yazma yaparken dört kenar kesinlikle şu kalın şeritleri kesiyorsunuz. Ve burayı kesmiyorum arkadaşlar. Sadece iki tarafta var. Hemen zürafamı hazırladım. Buradan geldim. Bir tane daha zürafa yapıyorum arkadaşlar. Buradaki zürafamı bir tık bol yapıyorum. Yaprağımı buraya çalışacağım. Hemen iç kısmına düğümümü attım. Buradan küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın iç kısmına düğüm atıyorum. Hemen yanından ipimi indirdim. Şu kısımdan tekrar bir düğüm atıyorum dikkatli bir şekilde. İpimi böyle indirdim. Bunu istiyorsanız siz ovalde indirebilirsiniz. Ben bu şekilde indirdim. Hemen yanından bakın 1 2 buraya da Bir tık daha küçük. Bu boyutta bir pırpır yapıyorum. Bakın bu şekilde. Hemen ipimi indiriyorum tekrardan zürafamı. Buradan da zürafa yapıyoruz. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tık bol yapıyorum arkadaşlar. Hemen 8.'nin iç kısmına bir düğüm atıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın iç kısmına düğümümü attım. Hemen dip kısmından ipimi indiriyorum. Tekrardan ipimi indiriyorum aşağıya. Yaprağımı oluşturdum. Hemen küçük bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde pırpırımı da oluşturdum. Hemen yanından devam ediyorum. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zürafa bırakıyorum. 8.'nin iç kısmına da yapraklarımı çalışıyorum. Alt kısmımız bu şekilde devam ediyor. Hemen ben burayı tamamlayıp geleceğim arkadaşlar. Yorumlar kısmında yorumları yana kaydırırsanız orada HYP var. Bana puan verirseniz çok sevinirim. Hemen tamamlayıp geliyorum. Modelimin yeşil kısmını tamamladım arkadaşlar. Bakın gerçekten küçük tatlı yeşil yapraklarımı yaptım. Şu kısımlara pırpırlarımı çalıştım. Ara kısmına 7 tane zürafa bıraktım arkadaşlar. Siz istiyorsanız daha az da bırakabilirsiniz. Hemen buradan ilk düğümümü attım.
Yanına geliyorum. Birinci pırpırımı yaptım. Tekrardan ikinci pırpırımı da oluşturdum. Hemen şu kısımdan ipimi kesiyorum. Küçük bir model arkadaşlar. Gerçekten çıtı pıtı bir oya. Evet. Hemen ipimi başa alıyorum. İç kısmına bir düğüm attım. Bakın şöyle küçük bir düğüm. Tekrardan düğümümü attım. Buraya 0,1 nokta koyuyorum. Noktamı koydum. İpimin dip kısmından indiriyorum. İkinci yaptığım pırpırımın iç kısmına dibinden 0 düğümle indim. Pırpırımı yapıyorum. Pırpırımın iç kısmına bir düğüm atıyorum. Buraya da tekrar bir düğüm atıyorum. Ve pırpır değil de küçük bir nokta. Burada çiçeğin yaprağı filizleniyormuş gibi arkadaşlar. Hemen yanındaki pırpıra tekrar düğüm attım. Arkadaşlar altta 3 tane pırpır yapmıştık. Pırpırlarımızın bu şekilde iç kısımlarını dolduruyoruz. Pırpırlarınız çok büyük olmasın. Küçük olursa güzel olur. Hemen tekrar bir düğüm şöyle dibinden bakın çiçeğimi bu şekilde oluşturdum. Hemen Şu kısımdan kesiyorum. Diğer rengimi de denemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle birbirine biraz daha yakın olacak. Şu ortadaki düğümleri yaparken daha dikkatli yapın. Hemen diğer rengimi de çalışmak istiyorum. Arkadaşlar yorumları yana kaydırıp HYP'den bana puan verebilirsiniz. Puan verirseniz de çok mutlu olurum. Videoma destek olmuş olursunuz. Hemen buraya da 3 pırpır yapıyorum. Şöyle 3 pırpırımı yaptım. Fazlalığımı kesmek istiyorum. Hemen başa alıyorum. Buradan bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı normal orta boyda yaptım arkadaşlar. Bakın. Pırpırım ve pırpırımın uç kısmına böyle düğümümü attıktan sonra 0 düğüm diyorum ben buna. Bakın arkadaşlar, şöyle dikkatli yavaş bir şekilde buraya nokta oluşturuyoruz da diyebiliriz. Hemen dip kısmından şöyle indirdim. Bu şekilde çiçeğimizin birinci yaprağını oluşturduk. Hemen şurası ayrık olmaması için buraya da çok yakın 0,1 düğüm atıyorum. Aynı yerden bir pırpır yapıyorum arkadaşlar. Altta 3 tane pırpır vardı. Üstte de 3 tane yaprak yapıyorum. Çiçek yaprağı. Gerçekten güzel bir model, sıralı bir model ve arkadaşlar hızlı da ilerleyen bir model. Hemen yapın, böyle satışa sunabileceğiniz bir model, kolay bir model. Şöyle son düğümümde Şu kısımdan ipimi indiriyorum. Evet, çiçeğimizi oluşturdum arkadaşlar bu şekilde. Bakın, gerçekten güzel oldu. Hemen tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Çiçekleri tamamladım arkadaşlar. Hemen yeşil kısmını size göstermek istiyorum. Buraya ilk önce bir düğüm atıyorum. Hemen yanında arkadaşlar küçük bir düğüm attım. Ve ipimi şu ortadaki yaprağımın iç kısmına tekrar düğüm atıyorum. Ve aynı yerden bir düğüm daha atıyorum. Son yaprağımın, küçük yaprağımın iç kısmına tekrardan bir düğüm attım. Ve buradan da diğer düğümümü bu şekilde oluşturdum arkadaşlar. Bakın. Hemen fazlalık iplerimi şöyle keseyim. Arkadan görüntüsü de bu şekilde. Bakın. Şöyle tatlı, güzel bir model oldu. Ben böyle açık yeşil kullanmak istedim. Yeni yaprak filiz vermiş gibi bir görüntü olsun istedim. Şöyle düzeltin arkadaşlar. Tamamlayıp fiyat bilgisiyle geliyorum. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Sadece şu ara kısmını biraz daha ayrık yapabilirsiniz. Şöyle de göstereyim. Bu da çok açık oluyor ama burayı 7 tane yapmıştık. 10 tane, 11 tane yapabilirsiniz. Size bunu önerebilirim. Şöyle göstereyim. Arkadan görüntüsü bu şekilde. Ters yönden yapan arkadaşlarım ekran fotoğrafı alabilir arkadaşlar. Bakın, yazmamla modelimin uyumunu göstermek istiyorum. Bence birebir aynı oldu diyebiliriz. Gerçekten çok güzel oldu. Bu model bu yazmaya birebir uydu arkadaşlar. Böyle elimden geldiğince uyumlu çalışmaya gayret ettim. Şöyle ekran fotoğrafı da alabilirsiniz. Ön kısımdan biraz ışığım kötü ama kusura bakmayın.
Arkadaşlar bunun fiyat kısmına gelirsek de en az, en az diyorum, ortalama bir fiyat söyleyeceğim. 1000 TL'den başlayabilir arkadaşlar. İşçiliğe göre fiyat değişir. Fiyatlarınızı şu kadarcık bir bez parçasına yapıp yani modelinizi, fiyatlarınızı o şekilde belirleyin. Benim söylediğim fiyatlar sadece fikir amaçlıdır. İsteyen istediği fiyata yapabilir. Arkadaşlar bana destek olmak isterseniz de yorumları yana kaydırıp HYP'den bana puan verebilirsiniz. Çok memnun olurum bana puan verirseniz de. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna da dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.